Hepinize merhaba arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alttan abone olun, like atın, sizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar birkaç gündür Brawl Stars videosu atmıyor, açmıyordum. Şimdi ilk defa açıyorum. Arkadaşlar bu ilk defa açıyorum. Ar- Arkadaşlar alttan abone olun, like atın. Şimdi şuradaki kutuyu alalım. Nereye gidiyorsun Ömer? Ömer nereye gidiyorsa gitsin. Ona bir şey diyemiyorum. Kaç, burası tehlikeli olmaya başlıyor. Ömer oradan kaçmıyor ki, orada savaş çıkacak birazdan. Ona birazdan sonra savaş çıkacak. Allah. Lan beni gördü, beni gördü, beni gördü, kaç. Kaç, beni gördü, kaç. Karakter gitmedi lan. Hadi Barley'i öldürürüz. Abi takım var. Adam öldürdü onu, gel. Gel. Gel, satma şimdi. Abi bu benim diller. Süper özelliği insanı diller. Diliyor. Arkadaşlar abone olun. Bak şurada şurada ben. Şöyle. Lan! Sessiz sessiz gideyim yere vardı ama oradaymış. Kanki kaç. P O P. Adamlar ne yazıyordu? Pa pa mı yazıyordu? Papa. Heh, geldim. Ay hesaplaşma. Çok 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 bas bas çok vuruyor. Hmm. Arkadaşlar bakın. Bunu ilk defa çekiyorum sizinle. Ama o yüzden abone olun, like atın. Şimdi ben buradan hangisini seçsem bu karakterlerden. Hangisini seçsem, hangisini? Hangisini seçsem? Arkadaşlar bir de oyundan yeni karakter geldi, Maggie. Hangisini alsam ya? Neyse. Neyse Tara kalsın. Arkadaşlar abone olun, like atın. Brawler.
Yusuf, İlknur şu Yusuf'tan şu telefonu al ya, yeter ya.
Ya baba video çekiyorum. Arkadaşlar abone olun.
Ne videosu oğlum ya, ne videosu? Kaçıncı video bu?
İşte. Arkadaşlar abone olun.
Ben sana dedim ki telefon.
Benim bir gönderim hastaneye.
Ya şimdi yok bir şey yok.
Ama o kadar kötü değil. Yağlar var.
Hayır.
Hmm.
Yağları vereceğiz yine. Ben vereceğim.
Yağları verdik.
Lan! Al işte yine öldük. Yine öldük, yine öldük, yine öldük, yine öldük, yine öldük. Allah'ım ya Rabbim ya. Sana ben de savaşçı seçiyorum lan.
Benle beraber, senle beraber. Ben gönderiyorum Sevet'le banyoya.
Gel.
Diyor diyor önden bunu bir yıka sen bana yolla. Beraber girersiniz. İşte çok geç olmadan girin siz. Evet.
Bakın. İnşallah yine kazanırız. beş kişi var oyunda. Kalan takım sayısı beş. Tamam. Ben sürdüğüm en güçlüsüyüm.
Nasıl olmuş o
Bir dakika.
Ben bir tarafta yatacaktım, o da bir tarafta yatıyordu.
Zaten sesimiz çıkmıyordu.
Heh. İnternetim kasıyor, kötü oluyor sonra. Abi benim, benim buradan kaçmam lazım. Herkes buraya saldırıyor. Öldük ikimiz de. Vay pro. Pro o da öldü galiba. Öldü. Bravo Ömer sana. Bravo. Bravo. Bravo Ömer sana.
Ee, alır Zeynep'in zaten şeyi, diktatörlüğü.
Son ekranda.
Abi ben sana şeyi söyledim ya, biz gemiye gittik, bir tane sizin köylü vardı. Sana
Arkadaşlar abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar bakın, bu ne var ya, en tehlik. Arkadaşlar eğer buna yirmi like, arkadaşlar buna yirmi abone atarsanız en tehlikeli şey yapacağım arkadaşlar. yedi üçte Brawl Stars'a gireceğim arkadaşlar. O yüzden bu videoya yirmi abo-, abone olun. yirmi abone atın bu. Gel gel gel. Ananı sattım.
Bir de şöyle bir şey de var. Ben olayım babası olsun. Bak mesela Faruk da öyle değil, Sümeyye'nin kendi çocuklarını örnek vererek söylüyorum. Kimsenin değil.
Ama güzel bir şey.
Furkan Sümeyye anında Faruk da verir, kızar ama
Hadi be vampirim. Başaramadım vampirim.
Furkan sesini çıkarmaz. Tamam der. Kızarım onu tamam. Anne tamam. Anne tamam. Ben Bana cevap ben daha çok anne tamam der.
Emz alıyorum ya.
Biz gemiye gittik bir ay önce.
Hiçbir şey anlatmaz.
Kardeşi buradaydı ya.
O güzel bir şey. Hayat.
Baktım bir tane Fatih.
Hadi bakalım.
He, Fatih bizim Mücahit var, bizim arkadaş. O devamlı gittiğimiz gemi var, oraya gittik. Bir tane bayan o organizatör vardı, kendi garsonları.
Getirmiş iki tane. Üç de biz beş. Neyse biz babamla tartıştık o adamla. Bahşiş yüzünden.
Furkan da yanınızda mıydı?
Hadi bu sefer kazanacağız.
Ondan sonra Furkan yoktu.
Hadi be karım, kazanacağız.
İş tatlıya bağladık falan. Dedim abi sen neresin dedik, Siirtliyim.
Ha.
Neresinden? Şirvan. Dedim hangi köy?
Ha.
Hırçınlı.
Allah Allah.
Dedim soy ismi ne dedi? Çelik.
Ha, Seyit'in amcasının oğlu dermişim.
Yok, Kasımpaşa'da oturuyorum dedi. Benim annem babam dedi otuz kırk senedir dedi köyden çıkmışlar. Onlar da ka- şeyde karşıda oturuyorlar dedi. Pendik'te mi dedi, Kurtköy'de mi dedi. Babamın ismi de Zeki dedi. Dedi bizim akrabalar hep Karayolları'nda oturuyor dedi.
Lan. Allah belanı versin.
Sonra dedi sizden bahsetti falan. Dedi abi ben ben bilmem dedi, babam bilir dedi.
Allah belanı versin. Ömer.
Evet onlar.
Karım öldü benim karım.
Ama dedi genelde bizim akrabalar hep Karayolları'nda oturuyor dedi.
Sen
He?
Senden Poyraz soyadı
Bilir zaten ya.
Şimdi ya. Kocam önde benim.
Sizin, sizin var mı Kasımpaşa'da akraba?
Evet bildi ben ben. Ben de ne kadar yese kârdır diye ağzıma koyuyorum.
Hadi be hocam.
Ya ben dedi Kasımpaşa'da oturuyorum dedi.
Nefes alamıyorlar iyice dolu olunca iyice
Babam Pendik'te.
Bak bak arkadan Ömer gizli. Ömer gizli kağlı mısın? Nesin ya? Ömer sen gizli kağlı mısın ya?
Ama o köyün
Ömer gizli kağlı. Allah senin belanı versin kocam.
Karşı taraf
Karım senin Allah belanı da versin.
İki kavga ettiğimiz taraf da olabilir.
He, doğru söylüyor.
Lan nereden daha iyi bir rütbe
Olan taraf olabilir.
Ama onların,
la?
Barıştık da.
ya onların soy ismi de Çelik.
Tamam oğlum, barıştık da.
Tamam.
Allah belanı
Akrabalar.
Ha, akrabasınız he.
versin Ömer senin.
He he, daha kanlıydı ama onlar oradan, oradan geldiler ya.
Orada kavga etmişler. Sanki kardeş kardeş kavga etmiyor mu anasını satayım? Adamlar kan
Ondan
Allah belanı
kavga
bir amca
versin.
vermişler.
çocukları falan.
Hayır, onu demek istemedim.
Bak Ömer de robotu aldı.
Hani akrabasın tamam, kavga edebilir. Herkes kavga eder.
Ben hala karımla oynayacağım valla.
Ama o öyle kavga değil.
Allah
Adamları
Hala karımla
Allah.
öldürdüler. Kan davası Hacı Hasan amca var ya.
oynayacağım ben. Hala karımla oynayacağım.
Sen bilmiyorsun kaç tane öldürdü onlardan.
Ha biliyorum. Allah Allah.
Tabii hapiste yattı o. O Ecevit'in zamanında.
Bu sefer benim kocam robot.
Aftan yararlanan çıktı değil mi Hacı Hasan amca?
Arkadaşlar şaka yaptım. Emzi benim karım değil.
Ya Ecevit affı iki bin yılındaydı abi.
Search Colt benim kocam değil.
iki binlerdeydi.
Allah'ım yarabbim şaka yaptım arkadaşlar.
Tarkan abi. Ecevit affı ne zaman oldu? Çok önce.
Aa şurada iki kutu var.
He.
Üç dört yıl
Buraya başka. Enayiler ölüyor.
O, ormana
Enayiler.
O zaman onlar, onlardan
çıkmıştı,
Enayiler var şurada.
herhalde.
eşkıya olmuştu. Kaynanam diyordu ya açlıktan kaynanamın eltisinin abisi babası gillerle kan davalı çocuğu bırakmışlar.
Allah bela. Allah belanı versin. Kaç. Kaç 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 kaç. Allah buradan bir karakter geliyor. O da prenses şeyliymiş. Oğlum bak ben.
Kızlarını gelip almışlardı. Kaynanam diyor ki, e, kaynanam kaynanam ki bir gözünü o eltinin çocuğu öldü, bir gözünü kendi çocuğuna.
Hadi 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 hadi. Kazanmamız lazım.
Önce eltinin çocuğu öldü açlıktan diyor, sonra benim çocuğum.
Bak burası var ya en tehlikelisi burada.
Diyor ki benim aklım
Her zaman savaş çıkıyor. Savaş.
hani çocuk benim
Doğru olasılık dağılıyor. Şu an burada korkuyorum abi.
Allah Allah.
Bak orada prenses var.
Ha, bak
Lan!
ben bayağı uzun.
Allah, game over öldü. Game over, game over, game.
Yani yani çok şey yaşamışlar da karşı taraf
Buradan çıkmamam lazım. Buradan çıkarsam kaç.
Belki doğru olabilir.
Onlar çünkü biz geldik buraya
Kaç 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 kaç. Orada su varmış.
oralar biliyorsa oralara kalktılar buraya.
Vallahi takım olmam kardeş. Ben sen öldürürsün valla.
Çünkü biz daha kanlıyken geldik yani.
Gel gel gel. Gel hadi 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 hadi.
iki bin dört iki bin altıda barıştık.
Gel gel, gel sattım seni.
iki bin altıda barıştık.
Ben yani dedim onlar doğru, onlar doğru.
Allah'ım ya Rabbim. Hadi arkadaşlar abone olun.
Çünkü adam bana ne dedi?
Hadi bak buna yirmi abone atarsanız gece üçte Brawl Stars'a gireceğim arkadaşlar.
Adamın kırk beş yaşında dedi. Dedi bir tek ben dedi nasıl başarılı aileden dedi. Yani bir ırkçılığı ben varım dedi orada. Hadi kalkalım. Hadi kalkalım.
Zeynep ver telefonu sekreterle. Ya
Allah Allah Merk, biz öldük.
Yok ya.
Yusuf.
Anne ne var, video çekiyorum.
Gidiyoruz, bırak videoyu şimdi. Oraya gitmiş.
Neyse arkadaşlar, videoyu en iyisi ben burada bitireyim.
Oğlum gidiyoruz.
Yemin yok ya.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olup like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum ve arkadaşlar
Sizin kahve nerede?
Ben, ben çalışmıyorum.
ve arkadaşlar bay bay.